İçerideydim.
Ha?
Bugün tahliye oldum Ümit. İçeri attılar beni.
Niye ya gene?
Basın benimle çok uğraşıyor.
Gel abi şöyle tramvay yolundan gel. Kenara gel.
Pasaporttaki Ümit, herkes seni söylüyor beni için. Hem olayı anlatayım.
Ne diyorlar?
Hem ırzıma geçtiler hem tazyikli su.
Ha anlat abi.
Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler 3 kişi. 3 kişi cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli su vurdular.
Nerede?
Olay doğru Ümit, yalan yok bende.
Hayır, nerede yaptılar?
He?
Yerini soruyorum. Burada aşağıda mı?
Tarlabaşı tarafında.
Eyvallah.
3 kişi ırzıma geçti. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra tazyikli suyla vurdular bana. İnternette Necat Alp, Bülent Ersoy, Hüsnü Şenlendirici gibi insanlar, erkeksi lezbiyen, erkeksi anne diye otomatikman hemen Taksim Delisi Buse yazdı mı çıkıyorum. Ben bu kadar deşifre olacağımı Ümit hayatımda bilmiyordum. Ben hiç iyi değilim. Yani Bakırköylüyüm, akıl hastanesine yatmak istiyorum ben. Gidişe...
Başvurdun mu bir yere kaldırtmak için? Onları, videoları.
He?
Videoları internetten kaldırtmak için başvurdun mu bir yere?
Maddi durumum iyi değil Ümit benim. Hiç iyi değil yani. Bildiğin gibi değil. Millet toplandı şu an. İzdihama yol açacağım Ümit. Bildiğin gibi değil. Ümit ben silahları da her zaman karşıyım. Otomatikman. Ben herkesin de kasetini alıyorum ama benim kasetimi <laughs> alan yok Ümit. <laughs> Yani hep çok değerli sanatçılar alıyorum Ümit. Bildiğin gibi değilim yani.
Eyvallah abi. Ajda Pekkan var.
Ya bunlar gelmez abi, gelmez ya. Ya bunlar gelmez Ümit. Bunlara para döktüm ya. Bildiğin gibi değil abi ya.
Senin kasetler güzel ya.
Ümit daha neler var ya. Parayı döküyorum Ümit. Buldum harcıyorum abi ya. Ümit parayı döküyorum abi. Bildiğin gibi değil mi ya?
Ya abi kasetlere döküyorum parayı, sonra diyorsun ki durumum yok.
Dileniyorum kasetlere.
E kasetleri satalım.
Abi bir dakika konuşamıyorum.
Kenara çek. Kenara. Abimi yalnız bırak.
Arabadan 100 dolar verdi dün bana. Allah razı olsun.
Ha eyvallah iyi.
Tanırsın. Reklamlarda çıkıyor.
Tanımaz mıyım ya? En son Pepsi reklamında çıkıyor. Çekiyorlar.
Ümit çok korkunç şifreyim de şifreyim ya. Bildiğin gibi değilim Ümit ya. Delirdim ya. Metrise attılar Ümit ya. Bir ay oradaydım ya.
Abi ne diyorsun ya?
Seni aradım ya. Ulaşamadım abi ya. Metris kapalı ceza hücre ya. Bildiğin gibi bilme.
Tövbe tövbe, hayret bir şey ya.
Baksana Ümit ya.
Oo.
Alman kurdu çeksin onu da. Isırdı.
Aynen. Bak burayı görsene.
Alman kurdu abi. Parçaladı ya.
Baya baya diş izi var ha.
He. 12 tane iğne Ümit.
Şey mi, kuduz?
Bak.
İyisin ama değil mi? Bir şeyin yok. İğneler iyi geldi değil mi?
He?
Bir şey yok ama değil mi?
Bugün bitti yine.
Ha iyi bari.
He.
İyi iyi. Aman abi bir şey olmasın da.
Ümit abimiz alsın. Güzel bir piyanist şantör de.
Ha eyvallah.
Düğünün bunda oldu. Arif.
Bayağı toplandı millet abi. Çok afiş olmuş. Millet uyanıyor yani. Kesiyor musun etrafı?
Abi çok da toplandı ya Ümit bilmiyorum.
Çok toplandı. Çok dikkat çektik.
Ümit niye bu kadar toplandı millet?
Abi dediğin de şeyden dolayı o internet muhabbeti bayağı patlatmış mevzuyu.
Ümit niye bu kadar toplandı millet abi?
Abi bayağı afiş olmuşsun işte dedin ya sen de başta.
He. Ümit alsın şunu be.
Göster abi kameraya.
Bülent. Ümit çok reklam olduk baba, niye böyle ya?
Çok çok ben de etrafı kesiyorum. Ben şuradan bir ateş yapayım sana abi. Bu.
Ümit ben iyi değilim, burada bayılacağım ha, fenalık geçiriyorum.
Dur dur yok. Üstümde bir 10 lira var, onu vereyim sana.
Ümit burada bayılacağım abi.
Cebe koyayım mı kimse görmeden? Ha? Koyayım mı cebe?
He koy abi.
Eyvallah. Tamam hallettim abi.
Seni kırmadım Ümit bak.
Eyvallah, Allah razı olsun. Dağılalım da abi, çok dikkat çektik. Millet şimdi papaza bağlamasın.
Ümit şunu çeksin boyacı.
Çek abi. Eyvallah.
Ümit çok reklam oldum abi ya. Bu ne ya? Ben bu kadar bilmiyordum kendimi.
Uzayalım abi. Uzayalım, boş ver. Sıkıntı olmasın. Millet de dağılsın. Eyvallah baba.
Ya Ümit yaklaşıyor. 3 gün kaldı da bunu da reklam yapsın.
Ha. Bana göster de önce abi. Ha.
Ümit alıyor musun?
Alıyor alıyor, çekti hepsini. Çok doldu millet abi ya. Ha? Uzayalım mı?
Ümit uzayalım abi ya.
Tamam hadi. Hadi abi. Hadi abi öpeyim.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Dikkat et kendine. Bak uyandılar seni. Uzayalım abi. Paslaşırız.
Fenalık geçiriyorum Ümit.
Şey yapma ya, ince ince.
Evet.
Sıkıntı yok.
Yolda gidemiyorum Ümit ya. Ne bu ya? Üstüm başımı parçalayacaklar ya.
Kim o abi? Laf mı atıyorlar?
Erkeksi lezbiyen amına yarrağı koydum.
Abi şöyle kıyı kıyı gideceksin. Ne yapacaksın? Kenardan kalabalığa karışacaksın. Çok ortalıkta oldu mu millet işte dediğin gibi sıkıntı oluyor ya.
Ümit çok çok da şifre olmuşuk Ümit. Ben bu kadar bilmiyordum kendimi ya. Millet sataşıyor Ümit.
Hay Allah ya.
Bildiğin gibi değil abi ya. Ne yapacağız? Şaşırdık Ümit ya. Vallahi sataşıyor ya.
Tövbe estağfurullah ya.
Sen de mi şaşırdın?
Hayır ama saçma abi, millet toplanıyor toplanıyor, anladın mı? Sıkıntı sana da sıkıntı. O zaman bir şey yapma, bir süre bırak buraları.
Heh bura.
Çok sık çıkma bari de ne yapacaksın? Bir süre uzak tutacaksın abi. Böyle harbiden can dayanmaz, uyuz olursun yani.
Ha bak bura.
Şu kenardan kıyı kıyı uza abi, boş ver.
Tamam abi.
Takma çok. Ben de uzayacağım şimdi zaten.
Tamam abi. Ha bunlar Ümit abi.
Ben halledeceğim. Sen bırak abi valla.
Ya gidemiyorum iyi.
Sen benim hatırım için bırakır mısın?
Bayılacağım Ümit, bir şey olacak bana ya.
Benim hatırım için bırakır mısın?
Vallahi bir şey olacak ya.
Abi.
Çok kötü durumda.
Abicim. Benim hatırım için kenardan gider misin? Ben halledeceğim diyorum. Sen gözükme. Daha çok kötü oluyor.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi.
Ben istemiyorum böyle olsun.
Tamam abi.
Tamam.
Yayın anneler
Anneler günden bir gün önce.
pasaportta.
Tabii 2 hafta. 2 hafta sonra yani.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam abi.
Dikkat et abi. Seviyorum seni. Dikkat et.
Ümit abi. Cenk abinin hayranıyız da bir fotoğraf çeksin.
Oğlum niye bulaşıyorsunuz adama?
Fotoğraf çektirdik.
Adama niye bulaşıyorsunuz? Bak adam sıkıntı yapıyor. He baba.
Röportaj yapabilir miyim?
Yapalım gel.
Tamam.